Yürek parçalayan gökyüzü adına. Cesaret adına. Çanakkale'nin zor günler adına. Dürüstlük adına. Dostluk adına. Haki çizmeler adına. Susuz dudaklar adına. Tüm umutların bağlandığı baba adına. Merhaba baba, ne zaman döneceksin? Efendim kızım, kısa sürede. Baba, söz mü? Evet kızım, söz verdim sana. Dediğim gibi kısa sürede geri döneceğim. Çanakkale'nin son umudu adına. Ne söylesem yine yetmez. Senin hakkında yazıyorum. Senin için şarkı söylüyorum. Ey ülkenin babası. Sevgili babacığım, sen dünyalara bedelsin. Çanakkale hikayesi adına. İsmin bile acıtıyor. Dünyanın kralı adına. Nihayet onun kölesi oldum. Annemden başka kimsem yok. Tüm şehitlerin yüzündeki ışık adına. Bedenden ayrılan el, gülen yüz, ağlayan gözler adına.
Affet beni anne. Şehadetiminden önce seni görmek istiyorum. Acı badem adına. Annelerin dopdolu çiçekleri adına. Çanakkale'de acı var. Ey şehit, canına feda etti. Şehadet şurubu adına. Kanlı operasyon adına. Seyit Onbaşı'nın adına. Cephanesiz günler adına. Oksuz silahlar adına. Cennet rüyası adına. Yuvasına varamayan kuş adına. Yasemin çiçeği adına. Duygusal gözyaşları adına. Merhaba anneciğim. Canım annem, hakkını helal et. Selam ey imparator. Selam ey şehit. Selam ey seyit.